İyi akşamlar, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle teşekkürler davetimizi kabul ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir fırsat verdiğiniz için.
Ne demek. Ee, bugün e, çocuklar ve yetişkinler için spor ve motivasyon konusunu konuşacağız. E, dün takipçilerimizden merak ettikleri soruları aldık. Onları da bir ana başlıklarda toparladık. Bugün iki konuşacağımız e, ana başlığımız var. Biri çocuk motivasyon spor, diğeri yetişkin motivasyon spor üçgeninde konuşacağız. Sonrasında da hızlı bir soru cevap köşemiz olacak. E, onları da başlayacağız. E, hazırsanız başlayabiliriz yavaştan.
Başlayalım o zaman.
Öncelikle ben e, sizin kendinizi tanıtmanızı isterim takipçilerimize. E, Şahin Ünal kimdir diye size sözü bırakabilirim.
Evet, bin dokuz yüz doksan beş Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Çeşitli kurumlarda çalıştıktan sonra son on iki yıldır Koç grubu içerisinde yer almaktayım. Ee, çeşitli bölümlerde görev yaptıktan sonra en son olarak Bodrum Amerikan Hastanesi'nde başhekim yardımcısı olarak çalışıyorum. Ee, bu konuda e, neden buradayım derseniz de on dört yıllık e, lisanslı bir spor geçmişim var. altı yıl profesyonel, sekiz yıl amatör olarak e, futbol lisanslı futbolcu olarak e, spor yaptım. Bunun dışında da e, dönemin ikinci lig takımlarından bir tanesinde futbol kulübünde spor hekimliği yaptım iki yıl boyunca. E, o yüzden sporla genelde iç içe olarak yaşıyoruz.
Süper. Arka planınız da bu arada çok güzelmiş.
Evet.
<laughs> O zaman ben ilk konumuzla başlıyorum. Ee, çok geldi bu soru. Çocuk, spor ve motivasyon konusuyla ilgili. Biz de bunu ana bir başlıkla toparladık. Hani sözü size bırakayım. Çocuk, spor ve motivasyon üçgeni hakkında sözümüz sizde.
Evet. E, genelde e, çocuk psikolojik ve vücutsal gelişimi sürecinde çeşitli evrelerden geçerken e, sporda da aynı evrelerden geçiyor. Yani ailelerin en büyük kaygıları çocukları spora yönlendirirken e, bazen yanlış tavırlar içerisinde olabiliyorlar. Yani bununla ilgili çok e, özel çalışmalar yapılmış. Ülkemizde de yapılmış. Benim en çok hoşuma giden çalışma doksanlı yıllarda yapılan böyle Anadolu'da beş şehir seçilmiş ve buradaki ailelerin çocukları spora nasıl yönelttikleri ya da neden yönelttikleri ilgili anketler düzenlenmiş ve çok değişik sonuçlar alınmış. Ee, özellikle ailelerin çocuklarını spora yöneltirken nelere dikkat etmesi gerektiği konusu e, önem kazanmış. Çünkü e, yapılan araştırmada çocukların spora yöneltilirken e, durumlarından daha çok ailelerin düşünceleri öne çıkmış.
Hı hı.
Sosyokültürel durumu ya da gelir durumu yüksek aileler genelde çocuğun sosyalleşmesi amacıyla çocuğu spora yöneltirken gelir düzeyi düşük aileler genelde çocuğun kısa sürede e, yüksek ücretler kazanan bir meslek sahibi olması için popüler sporlara yöneltmişler. İşte bu durumlarda çocuğun gelişimi e, ya da çocuğun psikolojisi e, seçimleri biraz geri planda kalmış.
Hı hı.
Gitgide gelişiyor tabii bu konu. E, doksanlı yıllardan çok daha ötedeyiz. Ama yine de dikkat edilmesi gereken konular var. Bunlar özellikle şey, yani e, yaş gruplarının spora yönlendirirken ailenin tercihleri önemli tabii.
Yönlendirmeyecek miyiz? Tabii ki yönlendireceğiz çocukları ama özellikle de yaş gruplarına dikkat etmek gerekiyor. beş aylıktan beş yaşına kadar çocukların spora yönlendirmesi yapılabiliyor. Ee, ama bu durumda yapılacak sporlar çocuğun fiziksel gelişimine katkı sağlayacak sporlar olması gerekiyor. Özellikle ilk söyleyeceğimiz şey tabii ki bu dönemde yüzme gibi sporların seçilmesi.
Hı hı.
Hem çocuğun kas yapısını hem de e, fiziksel yapısıyla beraber psikolojik rahatlamasını sağlamak amacıyla. Ama beş yaşından sonra on iki yaşına kadar olan dönemde biraz daha koordinasyonu sağlayan sporlar tercih edilmesi gerekiyor. Bunlar ne diyebiliriz? Jimnastik olabilir, işte atıcılık olabilir, yine yüzme olabilir. Ama bu konuda da koordinasyon sağlayacak e, hareketler çocuğun özellikle fiziksel gelişimine katkıda bulunur. Bunun haricinde on iki yaşından sonra ama e, on ile on üç yaş arasında özellikle çocukların gelişimi, spora yatkınlığı belirginleşmeye başlar. Bizim ailelerimiz genelde biraz acelecidir.
Hı hı.
Böyle altı yaşından sonra bir şeye yönlendirmeye çalışırız ama genelde çocuklar o tercihlerini on ile on üç yaş arasında yaparlar. Bu döneme çok dikkat etmek lazım.
Hı hı.
Bu dönemde tabii ki yetenek, beceri, e, motivasyon, çocuğun motivasyonu, içsel motivasyonu bunlar çok önemli. Ama ailenin de çok zorlayıcı olmaması gerekiyor. Çocuğa seçenek sunup aslında onun tercihine saygı göstermesi gerekiyor. Ee, tabii ki üstün yetenekli çocuklar olabilir. Onların keşfi daha önemli ama biz genelden bahsedersek çocuklar bu dönemde keşiflerini kendi yapmaları gerekiyor. O yüzden ailelerin en büyük yapacağı şey çok seçenek sunmak, yapabildikleri kadar seçenek sunmak, çocukların tercihine bırakmak.
Hı hı.
Bununla ilgili de işte e, yine e, bu dönemde özellikle ergenlik dönemine kadar olan spor seçimlerinde e, ergenlikte de problemler yaşanıyor.
Hı hı.
Böyle bıkkınlıklar, terk etmeler, bırakmalar olabiliyor. Bu da genelde işte çocukların dönem dönem neden sporu bıraktıkları araştırıldığında bir sürü e, neden ortaya çıkıyor. Özellikle erken yaşlarda çocukların e, sporu bırakma sebeplerinin arasında e, sıkılma, oyun zamanından gittiğini düşünmesi. Çünkü spor oyun içermeli onlar için. Eğer oyundan uzaklaşıp çok disiplinli bir spor yaptırırsanız çocuklara çok kısa sürede bıkkınlık ya da bırakmalar olabilir.
Anladım. Peki bu yönlendirme konusuna bir e, değindiniz.
Evet.
Şimdi çocukları yönlendirirken hani bu yanlış yönlendirme konusu büyük sıkıntı yaratıyor. Hani doğruyu nasıl yönlendirebiliriz?
Evet.
Yani oradaki e, işaretler nelerdir? Hani bir çocuğu e, tenise yönlendirirken almamız gereken işaretler ya da basketi, baskete hani ilgi alanlarını nasıl keşfedebilir? Çünkü başka bir spora yönlendirmek ilgisi olmayana motivasyonunu düşürecektir.
Evet.
Hani e, bu konuda doğruyu nasıl belirleyebiliriz?
Aslında çocuğun gelişimini en iyi ebeveynleri e, görebilirler. Yani çocuğun hareketlerinden hangi spora yatkın olduğunu da keşfedebilirler. E, ben kendi tecrübemden söyleyeyim.
Hı hı.
Yani on yaşında bir oğlum var. Yani dört beş yaşından itibaren çeşitli sporlar yaptı. Çeşitli imkanlar sunduk. E, fakat daha sonra e, kendi sporunu kendi keşfetti. Hiç beklemediğimiz bir spor keşfetti. E, çocuğun koordinasyonu gelişmeye başladıktan sonra özellikle sekiz on yaşlarına doğru e, özellikle bireysel sporlarda başarısı artıyor.
Hı hı.
Yani işte tenis, e, Yüzme de yani bu mutlaka bireysel olanlarda kendi e, hareketlerinden anlıyorsunuz. Özellikle de çocuğu spora yönlendirirken sizin tercihinizse, mesela ben oğlumun işte futbol oynamasını istediğim için e, işte profesyonel bir kulübün altyapısına götürüp onu orada e, zorlu antrenmanlara tuttuğumda bir süre sonra sıkıldığını gördüm. Yani hani çok hoşlanmadığını e, ve o konuyu çok seçmediğini gördüm. Daha sonra baktım ki e, elinde e, yani küçüklüğünden beri böyle ağaçta da falan bulduğunda sopalarla oynamayı seven bir çocuktu. Ve e, düşündüğümüzde bununla etkili tenise acaba ilgisi var mı diye düşündük. Evet vardı ama asıl önemlisi biz enerjisini boşaltması için götürdüğümüz buz pistinde sanki kırk yıllık kayakçı gibi kaymaya başlayınca buz hokeyi hocasının dikkatini çekip şimdi buz hokeyi oynuyor.
Hı hı.
Yani hani çocuğun o ilgisi ve e, oğlumun yani bu dönemde dört yıldır, üç buçuk yıldır sürekli yaptığı bir spor haline geldi ve bırakmayı düşünmüyor ve ilerlemeyi düşünüyor. Yani çocuğun kendini keşfetmesi, aslında kendi, siz imkanı sununca çocuk kendini keşfedebiliyor. Ve bu konuda önemli bir şey daha var tabii ki. Özellikle sporu siz seçerseniz çocuğa dışsal bir motivasyon veriyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi benim yaptığım sporu annem ya da babam seçseydi o motivasyon bende eğer uygun değilse ben onu dışlayacaktım. O zaman itecektim. Ama eğer o motivasyon bana uygun olsaydı ve benim antrenörüm de, yani çalışmaya gittiğim antrenörüm de motivasyonumu iyi sağlasaydı o zaman o dış motivasyon benim içsel motivasyonumu yükseltecekti. O zaman da mutlaka e, benim gelişimim daha farklı olacaktı. Yani çocuklar böyle düşünürler. Özellikle dışsal motivasyon önemlidir. Bir de şu vardır. Çocuklarda işte güdülerimiz vardır bizim. İşte fiziksel, psikolojik, sosyal, sosyolojik.
Hı hı.
Ama önemli olan şey e, burada psikolojik güdüleri birazcık okşamaktır. Yani çocuğu başarıya e, doğru götürüp başarının tadını aldırmaktır. Yani eğer başarılı olmazsa çocuk, başarısızın yüzüne vurursanız zaten o çocuk demotive olacaktır.
Hı hı.
Bu şekilde mutlaka onu desteklemek için özellikle antrenör ve ebeveyn çok önemli bu konuda. Yani çocuk sevmezse onları, yani o onların motive şeklini sevmezse asla o sporu kabul etmez.
Evet, ailelere burada büyük bir rol düşüyor.
Evet.
Evet. O zaman ikinci sorumuza geçelim. Şimdi ikinci sorumuzda, ikinci konumuz daha doğrusu diyelim. Yetişkinler, spor ve motivasyon. Özellikle bu yetişkin spordan bahsettiğimiz hani profesyonel sporcu olarak değil de e, iş hayatlarını sporu e, katanlar, işte düzenli olarak koşu, fitness, yürüyüş yapanlar gibi e, bu kişilerin motivasyon süreçleriyle ilgili sözü size bırakıyorum.
Evet. Evet. Şimdi ben e, şöyle söyleyeyim ki yani e, yetişkinlerde, özellikle yetişkinlerde spor neden yaptıklarına bakmak lazım.
Hı hı.
Eğlence amaçlı, sağlıklı yaşam amaçlı ya da performansa dayalı sporlar seçerler. Genelde bizim gibi işte çalışanlar bireysel sporlar seçeriz. Ve bu sporlarda motive olmanın e, içsel motivasyonu sağlamak önemli. Yani kendi motivasyonu sağlamak önemli. E, bir şey yapıyorsanız mutlaka e, bir planlama yapıyorsunuz. Yani bir güdünüz var. O güdünüzü sizi motive edecek bir başlangıç noktası bulmanız çalışıyor, gerekiyor.
Hı hı.
Ve spora başladıktan sonra da disiplin olmak ve alışkanlık haline getirmek önemli oluyor. Özellikle günümüzde bu motivasyonu sağlamak çok kolay değil. E, o yüzden de insanın bu motivasyonu sağlaması için bir başarı kazanması da gerekiyor. Çünkü e, sosyolojik olarak da e, bu güdü çok önemli. Çünkü egolarımız var. E, yaptığımız sporda da başarılı olmak istiyoruz. Yani eğer e, fazla kilomuz varsa ve fitness yapıyorsak bir süre sonra kilo vermiş olduğumuzu hissetmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu da bir motive edici yöntem. Ya da e, diyetle beraber spor yapıyorsanız, spor yaptıktan sonra eğer e, kalorinizi fazla harcıyorsanız kendinizi ödüllendirip e, yemek yemek gibi, sevdiğiniz şeyleri yemek gibi böyle ödüller vererek motivasyonunuzu arttırabiliyorsunuz. Ama yetişkinlerde e, motivasyon e, çocuklar kadar kolay olmuyor. E, özellikle bu dönemde olmuyor. Ama yine de e, motive edecek şeyler olur. Bu performansı arttırmak için de aslında çok iyi bir belleğe sahip olmak lazım. Yani o sporu yaptığınız dönemdeki mutluluğunuzu hatırlıyorsanız spor yapmaktan vazgeçmiyorsunuz.
Hı hı.
Belleğinizde eğer bunu unuttuysanız hatırlatmanız için de yaptığınız sporu e, parçalara ayırıp parça parça denemeye başlamak. Yani mesela ben diyelim ki bir sene e, günde bir saat fitness yaptım.
Hı hı.
Ve işte Covid nedeniyle bıraktım bunu. E, ve tekrar motive olmak istiyorum ama ne yapmam lazım? Bir saat başlayamıyorum. O zaman en sevdiğim parçalarını ayırıp onar dakika başlayıp o süreyi uzatarak aynı motivasyonu sağlayabilirsiniz. Yani yetişkinlerde aslında içsel motivasyonu, kendi motivasyonu kendi sağlaması çok önemlidir.
Aynen. Parça parça bütüne doğru en sonuna gidebiliriz.
Evet.
Çok teşekkürler. Ee, şimdi takipçilerimizden de gelen e, bu konulara da aslında bu konularla da ilişkili olan bir sorularımız var. Bunları da hızlı soru cevap köşesi olarak yaptık.
Evet.
Hazırsanız ben ilk soruyu soruyorum size.
Buyurun.
Sporcu olan çocukların devam etmeme durumlarını nasıl motive edebiliriz?
Evet. Yani burada çocukların devam etmeme süreci yine yaşla çok ilgili ama e, bir bıkkınlık süreci. En önemlisi de e, çocuğun e, eğer takım sporu yapıyorsa antrenörü sevmemesi. Yani burada değiştiremeyeceğimiz şeyler bunlar. Çünkü çocuklar çok duygusal oldukları için onları motive etmek için her başarılarında mutlaka ödüllendirmek gerekiyor. Yani profesyonellikten bahsetmiyorum. Çünkü profesyonellikte bir karşılığını alıyorlar. Bir şekilde motive oluyorlar ki olamayan takımlarımızda görüyoruz zaten. Aynı bu, bu konuda sorunlarımız da var. Ama sonuçta motivasyon derken çocuğun motivasyonunda iki şey çok önemli. Çocuğun yaptığı sporda başarıya onu götürüp o başarının tadını aldırdıktan sonra onu onurlandırmak. Yani sürekli onurlandırmak. Çünkü çocuğun büyümekte olan psikolojisinde egosu çok önemli. Yani çocuğun takım oyunlarında özellikle takımla beraber başarıya ulaştığı zaman yaşadığı sevinci ona hatırlatmak ebeveyn tarafından, hocası tarafından takdir edilmesi. Bir de şöyle bir şey var. Yaptığı sporla ilgili başarılı sporcuları çocuğa anlatırsanız ve çocuk onları eğer beğenirse kendi örnek aldığı zaman motivasyonu çok artacaktır.
Bunun zaten belli örnekler var. Özellikle basketbol tarafında.
Evet.
E, mesela dünya şampiyonası, Avrupa şampiyonları hep o zamanlardaki küçük çocukların ilerlediği zamanda mesela Cedi Osman Furkan Korkmaz örneği o Avrupa şampiyonasını yaşayan, e, küçükken yaşayan çocukların sonra ileride e, büyük sporcu olmaları gibi motivasyonlarını kendi sağlıyorlar.
Evet.
Bir de benim burada anladığım kadarıyla Hı hı.
Bu arada işte bu bu durumda şey de var.
Evet,
Fiziksel şeyler de var. Gelişimi var. Yani uzun boylu bir çocuğun basketbol ya da voleybola yönlendirilmesi tabii ki mantıklı. Ee, daha kısa minyon tiplerin bireysel sporla yönlendirilmesi daha mantıklı. Ya da şöyle söyleyeyim, çok çabuk adapte olamayan ya da çok dikkatini sağlayamayan çocuğa atıcılık sporu yaptırmak çok mantıklı olmaz.
evet, orada da. Bir de eğitmenlere de galiba çok büyük rol düşüyor burada. Yani bu o kişinin çocukların psikolojisinden anlayabildiği.
Eğitmenler, eğitmen yani şöyle söyleyeyim, eğitmenin e, disiplinli olması kadar sevecen olması çok önemli. Çocuklukta özellikle. Dediğim gibi kendimden hep örnek veriyorum. Tecrübe olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
Yani bir sürü spor hocasıyla çalıştık biz e, çocuğumuzla. Ama son kısımda e, yani hocasını çok sevdiği için o sporu belki de daha çok sarıldı. Hatta bu dönemde bir süre ara verdikleri zaman çok üzüldü. E, evde çalışmaları, çünkü şu var, çocukların yaptığı spor evde tekrarlaması çok zordur ama hocasının verdiği ödevi evde yapıyorsa bir çocuk, hocasını sevdiğinden ve ona görev olarak addetmesinden kaynaklanıyor.
Hı hı.
İşte bunlar hep beslenmeyle ilgili. Yani çocuğun egosunu beslemekle ilgili. E, yaptığı, yeni başlayan bir sporcu yaptığı takımındaki hatalarla da e, bazen problem yaratsa da hocasının onu desteklemesi, onun iyi olacağını ve iyi olduğunu söylemesi çocuk için pozitif bir motivasyon sağlıyor.
Süper. Teşekkürler. Ee, ikinci bir soru, motivasyon kaynağımızı nasıl belirleriz? Bu da kişiden kişiye biraz değişken bir konu ama ana hatlarıyla.
Çok değil. Yani motivasyon kaynağımızı nasıl belirleriz? Şimdi ben diyorum işte sporu bir şekilde bıraktıysanız tekrar başlamak için hatırlamanız gerekiyor. Öncelikle hatırlamanız gerekiyor. Yani siz o spora başlarken nasıl motive olduğunuzu bir hatırlamanız gerekiyor. E, bellekte de bu bilgi var zaten. Döndüğünüz zaman bakıyorsunuz. Ancak şu var, küçük motivler dediğimiz hani harekete başlandıracak, baştan, başlandıran ufak böyle etkiler vardır. Yani bir an kalkıp başlamanız. İşte o parçalara bölmek burada çok önemli. Yani ara verdikten sonra bıraktığınız performansı beklemeden eğer küçük parçalarla sabırlı olarak başlarsanız çok kısa sürede aynı motivasyonu sağlayıp o performansa ulaşacaksınız. Performansı arttıran en önemli şey bedeninizde yaşadığınız değişiklikler ve sonra yaşadığınız mutluluk. Yani spor yapana kadar, başlayana kadar üşengeçliğimiz, tembelliğimiz ve özellikle çalışan kesimde bu çok fazla. Ama yapmaya başladıktan sonra ondan sonraki yaşadığınız huzur ve mutluluğu düşündüğünüz zaman sürekli yapmak istiyorsunuz. Bu içsel motivasyon dediğimiz kendi motivasyonumuz. Bir de şu var, eğer sosyal çevrede bunu yapıyorsanız birbirinizi de motive edebiliyorsunuz. İşte sen dün niye gelmedin?
Evet.
Ben bugün daha fazla çalışacağım. Yani birbirinizi mutlaka e, tekrar oluşturmak için e, birlikte hareket etmek ve o e, dışsal motivasyonu da içe çevirmek ve yükseltmek önemli performans için.
E, bununla da birleştirebileceğimiz bir sorumuz daha vardı. Aslında ona da birazcık cevap da vermiş olduk. Pandemi döneminde spor yapma motivasyonum çok düşük. Nasıl geri kazanabilirim? Aslında bu pandemi özelinde değil. Bu başka etkenler de olabilir. Yani şu an pandemi döneminde olduğumuz için ama kaybolmuş motivasyonu tekrar nasıl kazanabiliriz? Ana soru.
Yani şimdi ben şey düşünüyorum.
Bu
Yani hani sadece spor gibi düşünmemek lazım. İş hayatında aynı şey değil mi? Bazen motivasyon düşer. Ee, yani e, bir başarısızlık ya da istediğiniz e, hedefe ulaşamamak belki motivasyon düşürebilir ama geldiğiniz noktanın başlangıcında kazandığınız başarıları düşünmek.
Evet. Olarak.
Yani sporda da aynı şey.
Hı hı.
Kaybedilmiş motivasyonu tekrar sağlamak mutlaka geçmişle ilgili hatıraları canlandırmak gerekir. Ve şu var, önünüzde bir örnek varsa, bir arkadaşımız olabilir, bir sporcu olabilir, bir örnek varsa ona bakıp e, kendi motivasyonunuzu arttırabilirsiniz ki size sağladığı faydalar mutlaka motivasyon sağlar.
Hı hı. Teşekkür ederim. Ee, diğer bir sorumuz da e, çocuklara spor alışkanlığı kazanırken, kazandırırken nasıl bir yön e, seçebiliriz?
Yani spor alışkanlığı, ailenin spor alışkanlığını çocuğa kazandırması nedendir?
Doğru spora ilgili mi?
Yani bu sorunun cevabı nedir? Aile mutlaka çocuğun ya sosyalleşmesini, sağlıklı yaşamasını ve böyle bir alışkanlığı olmasını ister.
Hı hı.
Her aile bunu ister. E, aile bunu isterken de çocuğu iyi gözlemlemesi gerekiyor.
Hı hı.
Çocuğu gözlemledikten sonra da e, çocuğu beslemesi gerekiyor. Yani seçenekler sunması gerekiyor. Serbest bırakması, biraz özgür bırakması gerekiyor. Çünkü o çocuk mutlaka doğruyu buluyor. Bir şekilde buluyor. E, burada ailelerin, özellikle ebeveyn, annelerin daha çok yakın oldukları için söylüyorum. E, spora yönlendirirken çocuğa baskı kurucu şekilde yaklaşmaları çocuğu spordan soğutuyor. Yeteneği olsa bile soğutabilir. Bu çok tehlikeli bir yaklaşım.
Evet. Anladım. E, son sorumuz da çocuklarımızı harekete ve spora yönlendirirken neler yapmamız gerekli?
Evet.
Bu da aslında anlattık ama hani kaçıranlar olduysa tekrar bir toparlama sorusu olarak tekrar bunu alabiliriz.
Neler? Yani tabii örnek olmak önemli. Eğer spor yapıyorsanız örnek olacaksınızdır. Yani eğer evde siz yürüyüş yapıyorsanız, koşu bandında yürüyorsanız, e, çocuk onu görüyorsa mutlaka o da özenecektir. Ya da işte takım sporu yapıyorsunuz, çocuğu da katarak içine eğer yapıyorsanız çocuğu özendirecektir. Ama burada asıl önemlisi araştırıcı olmak. Yani çocuğu araştırmak gerekiyor. En ufak hareketinden bir şey çıkartabilirsiniz. Dediğim gibi yani bir sopa tutuşundan işte buz hokeyi sopasına giden yol.
Hı hı.
Yani bu çok değişik. Belki ekstrem bir örnek ama bunun haricinde e, çocuğun sudaki hareketinden belki ileride çok iyi bir yüzücü, yüzücü olacağını anlayabilirsiniz. Çok rahattır suyun içinde belki. E, ya da işte e, topa vuruşundan iyi bir futbolcu olabileceğini ya da topu tutuşundan iyi bir basketbolcu olabileceğini, işte fiziki gelişimini katarak çocuğu yönlendirmek çok önemli ama zorlayıcı olmadan, baskıcı olmadan ve erken yaşlarda disiplinli sporlar, yani işte günde üç saat antrenman yapacaksın, iki saat burada çalışacaksın, bir saat bu ödevim var gibi çocuğu zorlayıcı antrenmanlar spordan uzaklaşmasını sağlar.
Hı hı.
O yüzden biz spora yönlendirmek, sağlıklı bir toplum için, özellikle sağlıklı zihinler için ve çocuğun Fiziksel gelişimin yanında sosyal ve e, psikolojik gelişimi sağlamak için spora mutlaka yönlendirmemiz gerektiğine inanıyoruz. Hepimiz buna inanıyoruz. Özellikle teknolojik gelişimlerde ve Covid dönemindeki çocuklar şu an ekran bağımlısı olmak üzereler. Çünkü uzaktan eğitimler ya da boş zamanlarında yaptıkları tek şey evde kapanarak e, ekrandan arkadaşlarıyla görüşebilmek. İşte onları bu dönemde spora yönlendirmek daha zor. O yüzden motive etmek tabii ki önemli. E, umarım en kısa zamanda pandemi döneminden sonra daha da sportif bir toplum haline geliriz.
Umarım. E, son bir soru olarak da aslında ek bir soru olarak şimdi takipçilerimizden bir soru gelmiş. Onu bir sorayım size, sonra da yayınımızı yavaştan kapatabiliriz.
Evet.
E, sporun psikik durum üzerine olumlu etkisi yetişkinlerde ve çocuklarda benzer mi?
Ya yetişkinlerde biraz evet, e, <laughs> çocuklarda daha e, etkili bence.
Doğru.
Yani bu durumlar daha etkili. Çünkü çocuğun mutlu olmasıyla yetişkinin mutlu olması arasında çok büyük farklar var. Yani bir yetişkinin e, mutlu olması biraz zordur. E, çünkü sürekli sorgular ama çocuk mutlu olduktan sonra motivasyon arttığı zaman onun üzerine katar. Çünkü bu da bir gelişim. Yani spordaki başarısı ya da motivasyonun artışı mutlaka e, çocuğa bir katkı sağlıyor. Ama yetişkinlerde şunu söylüyorum, hani biz çabuk alışkanlıklarımızdan vazgeçebiliyoruz. Çabuk unutabiliyoruz. E, ama çocuk öyle değil. Çocuk bu başarıyı aldıkça, bu tatmini yaşadıkça onun üzerine koyarak geliyor. Zaten başarılı sporculara bakınca, temeline baktığınız zaman çocukluktan gelen yetenekle beraber eğitimleri çok önemli. Çok önemli yerlerden gelmişler. O yüzden çocukların doğru yönlendirilmesi ve bu o, güdüleri kazanmasıyla yetişkinler arasında büyük fark var bence. E, yetişkinlerin motive olması biraz daha zor e, ve vazgeçmeleri biraz daha kolay oluyor.
Anladım. Çok teşekkürler. Ee, bizim sorularımız ve konularımız bitti.
Evet.
Hani benim için çok keyifli ve bilgilendirici bir yayın oldu.
Evet.
Umarım e, siz de keyif almışsınızdır. Sizin son olarak söylemek istediğiniz bir konu var mıdır?
Yani ben e, özellikle ebeveynlerden e, sekiz on üç yaş e, yaşlardaki çocuklara sahip ebeveynlerden çocukların iyi incelemelerini, doğru yönlendirmelerini, seçenek sunmalarını ve biraz özgür bırakmalarını öneriyorum. Çünkü çocuklar gerçekten doğru yola biliyorlar ve bizim dönemimizden çok daha, her dönem daha farklı çocuklar dünyaya geliyor bence ve gelişimleri çok daha hızlandı. O yüzden e, ben umutluyum. Yani bizim bu kadar yüksek e, bir nüfusa sahip olan bir ülkede çok iyi sporcular çıkacağım, çıkacağından da umutluyum. Umarım herkesin gönlüne göre olur.
Umarım. Ee, öncelikle davetimizi kabul ettiğiniz için, sonra yayın için tekrardan çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, kendinize çok iyi bakın. Tekrardan e, görüşmek üzere sizlerle.
Herkese çok teşekkürler. Sağ olun.